Biliydim böyle olacağını.
Discord açılacakmış ama görüşmeye başlamışlar.
Uy.
Ama artık bu yılda devam ya.
Hadi inşallah, hadi bakalım. <laughs>
Ne Roblox.
<laughs> Discord
Oğlum şurada ekran açma olsa çok güzel olacak. Ekran açabilseniz.
yok abi. Discord açılsa direkt silerim bu uygulamayı.
<laughs>
Abi bence backup'ı olması iyi ya.
Bu yılda
Ben silmem amına koyayım.
Abi bir daha indiririm sonra. Bir daha kapanmaz zaten Discord kolay kolay ya.
Ses yok.
A tarafı galiba.
Ses yok.
var geldi.
Gördüm A var.
Çok iyi. Alıyorum beyi.
Gel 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 buradalar. Vuruyorlar.
Al gel.
Ananı sikeyim.
Evet, yine garip isimli adam.
Hile bu.
Garip isimli adam 3 kill aldı.
Hile bu abi.
Bu mu?
Evet o.
2 değil mi?
Neredesin ya?
Çöz lan.
2200 saati var yaklaşık.
Sikeyim onun 2200 saatini.
Evet, bu adamı nasıl pingi bu kadar düşük olabiliyor adamın? 4 ya. 2 amına adamın pingi 2 ya.
Kanka yine Varşova'ya bağlanmışız.
Oynuyorlar abi.
Keşke ben başlatsaydım amına koyayım ya.
İngiltere'ye bağlandık abi.
Oğlum
Hı.
server çok kötü oğlum. Varşova serverları. Hatırlasana kanka, şeyde de öyleydi. Valorant'ta.
Valorant'ta. Abi garip garip yerler vardı Valorant'ta.
Ha.
Hatırlamıyorum tam da doğrudur yani.
Abi yani oralarda hep bir problem oluyor.
A tarafı herhalde yine.
Evet, A'da ses var.
Suda var, suda var.
Ben şey smoke'unu kapatırım, main'in smoke'unu.
A giriyorlar.
Ne oldu yarra?
Aman.
Bomba bizde.
Aman. Diyorum aya.
Kaan al abi, Kaan al abi bunu. Gel buraya abi. Canım yok zaten.
Al abi. Tamam.
Beyler adama yardıma gidin abi. Git var.
Gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Git duydum.
Bit mi?
Şu arkadan geliyor.
Bit.
Bir daha.
Vay anasını satayım ya. <laughs> Garip isimli adam.
Random adam.
Demiş.
Kanka biraz ayrık durun, ayrık.
Evet abi benim.
Abicim benim canım yok zaten abi.
Yusuf'un canı bayağı az çünkü.
Ben sikeceğim bunu ben.
Geldi.
Kanka mitte mitte, AK mitte, AK mitte.
<laughs>
Aldım abi, aldım.
Adam geri aldı AK'sini.
<laughs>
<laughs> Harbi geri aldı adamı. Helal olsun.
Bum be yaraklar. Burada sanki T daha kolay ya.
Garip isimli adam. Aynen. İsme bak. Et ork. Et ork mu var? Et ork mu kaldı?
Hı.
Tamam.
Mid'de var.
Yaktım devamını. Gelmedi. Yanmadı amına. Smokluyorum kanka. Silahını alayım.
Yok burada başka.
Silah yokmuş ki.
B var, B var, B var. İki tane.
Rastgele sıkıyorlar abi, biliyorlar da.
Zıplıyorlar.
Kanka bir tane burada. Bir tane burada.
A geçti tamam.
Bir tane burada midde. Ama şuraya dikkat edin. Dönüyorlar. Dönüyor. T T spam T spam.
Dönüyorlar aynen. B'den dönüyorlar. A'ya dikkat.
Çok iyi lan.
Oy.
Var mı silahları?
Nereye gitti bunun o silahı amına?
<laughs>
Silah arıyor.
<laughs> Ay,
Silah arıyor öyle. <laughs> Of of.
A tarafı galiba. A tarafı.
Evet evet, su var.
Aynen.
Su var. A dikkat.
Smoke değil mi Yusuf?
Yok kanka, şimdilik gerek yok.
Çok iyi lan. Kanka suda. Su 1 düştü.
Çok kötü çıktım ya.
Su 2.
A, bomba A'da.
Kaan sağın abi.
Kanka şurada şurada.
Şura.
Aynen kanka.
Bomba A'da.
Ben dönüyorum abi.
Çok kötü, çok kötü.
Bir hit falan yedi o bu arada bir tanesi.
A arkasındalar ya.
Abi orospu çocuğu ya. Üstte Yusuf.
Ben
Neden buradaydı?
Orada pusuyor abi. Ay pardon tamam.
Kanka ama.
ananı sikeyim.
Orada abi orada.
Tamam gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz.
Koşuyorum.
Koş abi git koş.
Çöz kanka çöz.
Abi, çöz çöz çöz.
Çöz.
Salak orospu.
Çözdüm çözdüm. Helal be.
Helal sana. Lan nereye gitti ya?
<laughs>
<laughs>
Kaan sat abi, drop atayım sana.
Adam go A yazmış.
Ah.
Eyvallah.
Var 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 var. Geliyor piç.
Mid'de düşürdü beni.
Öldü.
Aa çok.
Var mı hiç infomuz?
Mid'de bir tane var en az.
Yok.
34 canım var abi. Vurdum da ha midde.
Eyvah.
Belki iki lav olabilir ya.
A mı giriyorlar peki?
Olabilir.
Ananı sikeyim.
Helal.
Suda aldım birini.
Çok iyi.
Ha siktir su kanka su.
1v1 abi.
Aynen soldan gelebilir oradan. Smokladı. Vurdu.
Nerede oğlum adam? Umarım buradadır. Gerçekten mi? Ananı sikeyim.
City'ye doğru da olabilir.
Gördü.
Aa.
Helal be.
Helal lan sana. Allah helal olsun.
<laughs> Bravo abi, bravo çok iyi.
Eyvallah. İsteyen varsa atayım beyler. Param yenilenmeyecek. Yeter ya, sat abi sat.
Geliyorum.
Oha. Vurdu. A tarafına gidiyorlardı.
Aa, dikkat beyler.
45 canım var. Oradan bakıyordu.
Mid olabilir, mid kesim var ya. Su.
A'ya girecekler abi.
Su.
Bir
Su.
tane daha var.
Sağ mı?
Öleceğim bir tanesi ya. A,
Ay ananı sikim öl. Yine geldi orospunun oğlu.
Aa!
Info.
Kanka yuvarlan arkasında, yuvarlan arkasında.
Solda.
Aynen. Kaan gördü bak. Çöz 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 çöz.
Helal çöz kanka, çöz çöz çöz.
Helal sana.
Abi.
Helal.
Atom içi abi, atom.
Beklemeyeceğim ya. Oynayamıyorum.
İsteyen varsa atayım. Kaan sat istiyorsan abi.
Yo, var abi, idare eder, öbür elde ederse. Kalsın para.
Yok yok sen. Neyse.
E hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Eyvallah. Eray M4'ü.
Amma.
<laughs>
Haram ederim.
Abi helal et.
Abi helal olsun.
Adamsın. Askere sıkıyorum.
İki tane var.
Suya bakacağım. Ya, su kapalı zaten.
Bak bakıyor genelde.
A'ya dikkat.
Bir bizim adam indirdiler.
Tamam abi.
Ha burada. Kaan burada.
Tam
Bir tane sağa doğru sağda.
sağ. Tamam.
Evet.
Körüm beyler.
Öldü.
Bomba.
Bomba düştü, bomba düştü.
A'ya kadar.
Kanka biraz dayanırım.
Nerede düştü?
Çok az dayanırım.
A'da aldım birini.
Ananı. İki tane su var. İki tane su var. B'ye doğru gelen iki su var.
Tamam.
Aldı gitti galiba adam bombayı.
Aldı ya.
Bombayı aldılar mı?
Bence aldı.
A'ya gidiyorum geri. Geri gidiyorum A'ya.
A'ya gitti. A'ya gitti. Buradan geldi.
İşte mi?
Yok daha değil, A'ya girmedi. Girdi, anasını sikeyim, ateşin
Girdi.
Aman ya.
içinden geldiler ya.
İkisi de girdi. İkisi de girdi.
İkisi de orada.
Aynı yerde.
Bir burada.
Oo.
Ay orospu çocuğu seni ya.
<laughs>
Ah. Öbürü.
Ah.
Oğlum.
Onun bunun çocukları.
Allah belanı versin.
<laughs> Abi atayım mı Kaan?
Hı?
Atayım mı? Atayım mı?
At abi. Eyvallah.
Aha düştü onun bunun
Hayırdır.
Hayda.
çocuğu.
<laughs> Enayi.
Aa attılar lan, attılar mı? Yok attılar mı? Kicklendi sanki.
Oylanarak atıldı diyor.
O atıldı diyor oğlum.
Oylanarak
Atıldı diyor.
Uy hileci yaptılar
atıldı ya.
Güzel.
ama.
Helal. Harbi lan en çok da o kill almış ha.
Evet evet hileciydi amına koyayım. Bence ondan attılar.
Ama bu da normal değil ya. Random adam.
Attılar. Attılar, hile açtılar herhalde ama.
Çıkıyorum abi.
Info var mı abi?
Mid'de var. Bu da var.
Mit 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 mit.
Kafasına yedin amına koyayım ya. Mid'de canı çok az. 10 canı var. Ya mid'de dışarıdaydı baya.
Tamam.
Ha bu işte.
A mı? A değil mi?
A A A B değil.
Kan solda.
E kurdu.
Solda duydum ama.
Aa.
Solda duydum abi. <laughs>
<laughs> Abi güzel info.
<laughs>
Güzel info. <laughs>
Abi soldan ne sesi geldi ama?
Aa gitmiyorum, 86 vurmuşuz ya.
Adamı attılar lan. Tamam.
Abi helal olsun.
Bravo, onurlu insanlarmış.
Ama kaybedecekler.
<laughs> Ama salaklar işte. <laughs>
0 kill atsalar daha çok katkıları olurdu bence.
Lan dur.
Beyler mid yok gibi.
Kanka vuramadım adamı. Water water.
Ya sikeceğim şu A'da bir tane düştüm ben.
Tamam vurdum.
Canı çok az yine.
3'e 3'sünüz.
Sikiyim abi.
Kanka A'ya dönün. Go go go.
Öldüm abi.
Öldü abi.
Yarı can var gibi düştüm.
A'da yukarıda mid'e yakın.
Bana bırakıyor buraya.
İçeride olması lazım hepsi.
Solun olabilir abi.
Buradan gelmez mi?
Zannetmiyorum. Benim çizdiğim orada.
Tuna, Tuna oraya dikkat. Aynen aynen gördün gördün.
Gördün kanka.
Allah Allah.
Oha amına koyayım ya.
Under under.
Laf.
Oo.
58 vurmuş.
Adamın 2 kill'i var ve sadece az önce aldı o 2 kill'i. Haberiniz olsun.
Vay amına koyayım yani. Garip.
Tamam oğlum, T'de normal el alabilirler 4 kişi ama City'de zor yani. Elbet bir yeri boş bırakacaklar.
Çok büyük konuşuyoruz ya.
Allah.
<laughs>
Abi herkes B'ye gitsin ya. Neyse.
Geldim geldim.
Abi yani
Mis temiz ya.
gözükmüyor. Sessiz lan.
Bunlar A beyler.
Ay dikkat.
A beyler bunlar.
Çok sessiz. Allah Allah.
Görüyorum, A'ya flash geldi. A'da bana geliyorlar. Girdiler.
Yavaş girelim. Biz de yavaş girelim. Zaman var, zaman var, kit de var. Zaman da var.
Bence yakında var adam.
Tamam.
Bence ses duydum ben.
Sen ne yapıyorsun burada? <laughs>
Az siktir.
Abi benim zırhım da yok.
Kanka masanın masa örtüsüne saklanmış.
Pembe masada, pembe masada tam karşınızda. Bir tane daha, bir tane daha.
Tam masa örtüsü.
Hadi yeter ya artık.
Tam karşında Ahmet. Sola doğru gitti galiba. Ha, gördün. Helal.
Solda.
Kanka yine aynen.
Çok güzel. Yukarıda, yukarıda.
Yukarıda şeye kaçtı.
Sağdaki odada.
Suya doğru kaçtı. Suya doğru kaçtı.
Aynen oradaydı Ahmet. Sağ üstten pik atabilir.
Böyle duymadı duymadı salak.
Oy, soldan geldi lan. Salak dolanmış amına koyayım.
Helal sana, helal sana.
<laughs> Zırhsız oyun olduk ama.
<laughs> Aptal.
<laughs>
Duymadı aptal. Helal abi. Çok A geliyorlar ya. Triple go A lan.
O iki kişi bekliyor. Biri midi kesiyor. Diğeri B'yi kesiyor.
Kafasına yedi yine. İki tane mid var. Canı çok az. Bir tanesi mid. Ha, öldü.
Vurdu. Çok iyisin.
AP bak. Helal.
Çok iyi.
Evet.
Çok az dedim. 92 vurmuşum.
Evet.
Ölmüyor.
Silah istiyorum abi.
Aynen, ben de droplayabilirim.
Ben alırım ya.
Ne istiyorsun abi?
Ben alırım abi. Fark etmez abi. Güzel bir şey yapayım ya. Eyvallah.
Güzel bir şey yapın abi.
Olsun. Güzel var ya. Lazım oluyor.
A A A bunlara.
Su var, su var.
Bence A.
A gidiyorum. A döndüm.
Flash flash gelmedi A'ya. Geldi.
Ananı sikeyim, su var. A tarafı dikkat beyler. Bu sudaki piç bir değişik vuruyor ya. Bu bize City'de problem çıkaracak gibi.
Flashlayacağım A'ya.
Attın artık flash amına girin artık.
Oo Allah Allah. Aga çok ilginç.
A gidiyorum ben.
Çok iyi vurdu adam.
Bak koyduğumuna bak ya.
Bir tek bu adam vurdu ya.
Yani profil gizli.
Ben ona bir atalım.
Voyrol 44. Frek Yunki Boys .org. Ezdox. Helal. Böyle küfür et küfür et. Aferin sana.
Bunu da atsınlar ya. Atamıyorlar mı?
Zor.
Söyleyeyim aslında hemen.
<laughs> Ben bir söyleyeyim dur.
Mid'den bir başlayalım ya.
Nereye gidiyoruz?
Mid mid mid. Sen A'ya.
Hadi bakalım.
Ha orada var.
Gördü. Kafasına yedi, kafasına yedi.
Öldü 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 öldü.
Bu ne siktiklerim ölmüyorlar ya.
A'da var bir tane. Üstte gördüm.
Nereye uçtu gitti bu ya? Helal beyler. Ben suya bakıyorum.
Burada burada bende biri.
Tamam. Sonuncu zaten.
Aa.
Ölmeyelim.
<laughs> Aman diyeyim.
Aman hocam. Helal.
Ne koyayım 96 vurmuşum ya. Ya hep böyle 93, 95, 96.
Senin de kaderin bu be Ahmetciğim.
Öyle bunu diğer adama da bir vurayım.
Senin de sınavın bu. Düşüren Allah kaldırır.
Abi bombayı al penguen.
Oy.
<laughs>
Aa, pardon lan. Ok gibi flash.
Oha.
Yıkılını sikeyim seni oğlum. Karşında.
Aga ya.
Abi.
Ne oluyor abi?
Oğlum çok saçma, çok saçma bir hareket.
Sağda mı solda mı anlamadım ki.
Ben de anlamadım zaten sağda.
Bilmiyorum. Flash çekmiş ya.
Tu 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 tu.
O Runix'e bakalım.
Var mı info?
Kanka sağ A site'da solunda. Oha vurdu lan adam.
B site'de galiba.
Böyle durarak nasıl vurabildi abi?
<laughs>
<laughs> Yusuf A'ya git istersen <laughs> bir kontrol et amına.
<laughs>
A'ya hızlı gelebiliriz.
A hızlı gel.
Lan o dediğim muhabbet abi çok saçma zaten. Adam duruyor. Onu vuramıyorlar. Biz hareket ediyoruz. Bizi vuruyor. Ben anlamıyorum. Çok garip.
Bize A'ya hızlı gidiyoruz hadi ya. Gelin.
A hızlı dedik ama.
Bombayı aldım. Su var, su var, mid var. İki tane oradalar. Direkt patlayın abi. İki tane o taraf. Mid gelecek. Kuruyorum, koruyun. Çok güzel.
Kapadım mıydı? Kapadım mıydı?
Su geliyor.
Aman Ahmet'im.
Şansı var.
Düşme, düşme Ahmet'im.
Çok güzel.
Aman ha.
Bu mermi de yoktu ya.
Bu ne oyun yaptık lan?
Ya ya mermiyi dedim bilerek değiştirmedim. Bir tane daha duydum çünkü bu yavşak.
Çok fena oyun yaptık ha.
<laughs>
Adamı ben öldürdüm ya. Bana fokuslandı bir anda. Sonra Ahmet vurdu. Aa, atıldı atıldı.
Oo, bir kez daha atıldı.
Haydi. O zaman B koşalım ben.
Oy. Bunlar niye atılıyor lan sürekli?
O da atıldı.
Oo, lan atıldı atıldı. <laughs> Oğlum adam inşallah üzerinde şey denemez lan. 1v5 attım denemez lan.
Harbi lan amına koyayım.
Ay kendini yapsın.
Çok korkmaya başladım şu an.
Bir bok yapamaz ya.
Yemin ederim çok korkmaya başladım ben şu an. Abi.
Bu YouTuber mı diyorsun?
Abi vallahi olabilir.
Don't die, don't die. Come to me.
Bir bok yapamaz ya.
Bu flash atmayı bilmiyoruz ama. Geldi geldi geldi.
Abi, abi nerede bomba?
Bro.
Abi geldi.
Aa, evet kardeşim adam hile açmış.
İyi abi.
Tebrikler. Adam dönerek vuruyor.
Burası bu çocuğu da oluyor.
Yaşı nasıl attı yavşak ya.
Nereden? Nerede şu an?
Öldü o
Öldü.
Middeydi adam hala.
yavşak.
Diğeri yok.
Öldü mü?
Öldü, bombayı düşürdü.
Sonuncu middeydi abi.
İpne bomba ya. Niye, bomba niye orada?
Şey, morlu götürdü.
Bilmiyoruz ki. Ay,
Hadi lan.
İyi bari.
Amcuk.
İyi bari. Adam hile açtı ama. O hep hileydi bence abi. O şey adam.
zaten öyleydi öyleydi.
Ama diğerlerini niye attılar onu anlamadım ben.
Neyse.
Şimdi abi bize umut verdi kazanmamız için.
Evet şimdi 8 round üst üste alacak izleyin.
<laughs>
Oradan da kaybediyorsak halı zaman.
Alamaz alamaz abi. Bu round bitirdik oyunu ya.
Valla kaybediyorsa zaten oyunu silelim mi? Yarın da oynamayalım. Ben size söyleyeyim ya.
Ha büyük konuşmamak lazım da.
Abi yarın benim iş var.
<laughs> Hemen. Ha, benim iş var. Ben yokum zaten siz bilirsiniz.
<laughs>
Ben pazartesi geri gelirim abi.
Bir mid var.
Mid'de bakıyor. Mid'de bakıyor.
Hadi siktir. Diğeri mid.
Öbür mitte, öbür mitte ya. Ya hile mile değil bence ya. Yavşak vuramadı beni.
Kapattım ya bu arada. Kapatın abi, kapatın. Her yeri kapatın, yatın ya. Ne uğraşıyoruz oğlum?
Geliyor geliyor. Simon olduğu yerde. Ben tam karşındaydı. Geldi.
Oy çizdi beni.
Oo, net hile beyler.
Yarrak yedi.
Helal.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Biz
Çıktı çıktı, direkt oyundan çıktı.
siktik. HİLEYE RAĞMEN ananızı.
<laughs> Verdiği has şaka mı bu?
<laughs> Kolaydı.